Hızlıca ilerleyelim. Sıradaki tweetimizde Levent Üzümcü'nün bir tweet'i var. Çok manidar bir tweet.
Heh, akıllara ziyan diyoruz ya işte.
Eserinle gurur duy. Mars'a yol, yolculuğu, Mars yolculuğuna en çok başvuru Türkiye'den diye bir tweet paylaşmış. Türkiye'den e, sekiz yüz kırk dört bin, A B D'den üç yüz yetmiş yedi bin, en düşük de Polonya'dan.
Bunun, bunun devamı var. Asıl komik tarafı orası.
Bununla alakalı olarak yine ben e, özellikle e, sizin yorumlarınızın haricinde tweetlere yapılan yorumlara da yer vermek istiyorum. Devamında Murat Sarıca Levent Üzümcü'ye bir e, cevap vermiş. Şu zekaya bak, zekaya. NASA'nın internet sitesinde kampanya var. Form doldurarak kapsülün içinde ismini Mars'a gönderebiliyorsun. En çok başvuru da Türkiye'den olmuş. Levent Üzümcü, adli tıp, hükümet yüzünden insanlar Mars'a gitmek istiyor algısını yapıyor.
Ya şimdi bakın bu şahıs
Şimdi bir defa kampanya, ben özellikle şunu dile getireyim. Kampanya insanları değil, insanların isimlerini Mars'a gönderiyor.
isimlerini bir kapsüle koyacaklar, Mars'a yollayacaklar.
O kapsül Mars'a gidecek.
O zannediyor ki Türkiye'den yüz binlerce insan <laughs> Mars'a gitmek için NASA'ya başvuruda bulunmuş.
Evet.
İşte düzey bu. Yani bakın e, bu insanın bu insanın çok kullandıkları bir söz vardır.
Okumadan, araştırmadan direkt aldığını algıya dönüştürmek.
Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyorlar diye o cenahın.
Evet.
İşte görüyoruz. Sanatçı etiketini verdikleri, çok benimsedikleri, yaptığı her paylaşımı binlerce, on binlerce kişi tarafından R T edilen bir şahsın e, işte gör, görüyoruz. Attığı tweet'i görüyoruz. Bu şahıs mesela beni de sosyal medyada engellemiş. Niye engellediğini de bilmiyorum. Sen de bir kontrol et. Bu herhalde oturuyor. E, herkesi sınıflandırıyor böyle. E, değişik bir, yani ne diyelim ya, Allah yardımcısı olsun.
Evet.
Hani bunu bile böyle anlayan, Türkiye'den üç yüz bin kişi Mars'a gitmek için başvuruda bulun diyen bir insana hani diyecek bir şey yok.
İlginç. Devam edelim tweetlerimizde. Sıradaki tweetimizde Aydınlık Gazetesi'nin bir paylaşımı var. Ee, aynı konuyla ilgili dört tweet olması lazım. Tunceli Belediye Başkanı ile ilgili ilk tweetimizde sözde komünist başkan Atatürk'ün Tunceli'sini tabeladan silip Dersim yapacak. İkinci tweetimiz aynı konuyla alakalı olarak Fatih Portakal'dan bu mudur? Dersim denilirse ne olur? Tunceli denilirse ne olur? Yeni ve gereksiz tartışma konusu daha yaratıldı. Bunca sorun arasında Başkan Fatih Maçoğlu'nun yeri miydi? Boşa enerji, boşa giden enerji. Devamında Canan Kaftancıoğlu'nun Dersim'den o günkü devlet idaresi sorumludur. Yüzleşme ikrarla başlar, inkarla değil. İnkarı sonra onarıcı adalet e, meklarını devreye geçir.
Bu iki bin on ikide galiba Canan Hanım'ın attığı tweet.
Evet. Hüseyin Aygün'ün bir paylaşımı var.
C H P eski milletvekili.
Fatih Maçoğlu'ya hücum başladı.
Evet.
Devlet Bahçeli, Sinan Meydan, Doğu Perinçek taraftarları kültürel bir ad olan Dersim'den bölücülük çıkarmakta, e, çıkaracaklar. Zamanlamasını uygun bulmayabilirsiniz. Ama burada en parça e, dikkat çeken tweet ilk Aydınlık Gazetesi'nin tweetine tekrardan geri dönebilirsek. Atatürk'ün Tunceli'sini tabeladan siliniyor. Şimdi C H P'li kesimle Karşı. Atatürk'ün Türkiye'de bıraktığı bir eseri şu anda A partisi, B partisi, C partisi herhangi biri kaldırmak isteseydi böyle bir tepkiyle mi karşılaşacak?
Ya yıllarca bize şu edebiyatı yapmadılar mı statlardan Atatürk'ün ismini sildiniz diye, değil mi?
Evet.
Yıllarca bu edebiyatı yaptılar. Şimdi ben bir tane yürekli gazeteci, Kemal Bey'in görüştüğü gazetecilerden en yürekli olanı, e, çünkü bizim karşımıza çıkmıyor. E, sormak gerekiyor Kemal Bey'e. Siz ne diyorsunuz? Aynı zamanda memleketiniz olan Tunceli'nin isminin belediye başkanı tarafından Dersim olarak değiştirilmesi kararı için ne diyorsunuz? Ben bir tane yürekli gazetecinin çıkıp bunu Kemal Bey'e sormasını istiyorum. Şimdi Fatih Portakal sözde eleştiriyormuş gibi bir tweet atmış ama geçmişte sanıyorum onun da e, ne olur canım hani Dersim Tunceli anlamına gelen e, tweetleri de var.
Aynen. Aynı zaten o tweet'in. Hı hı.
Yine orada en net açıklamayı ben bu hafta Canan Hanım'ın bir tweet'i yok mu, çıkmamış mı diye merak ediyordum. Çıkmış. iki bin on ikide kendisi konuya dahil olmuş. Ne diyor? Orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni suçluyor. Suçladığı da kim? O zaman tek parti iktidarı söz konusu. E, Cumhuriyet Halk Partisi, yani C H P'nin il başkanı bin dokuz yüz otuz yedi yılındaki olaylarla ilgili kendi partisini e, suçluyor. Çok da ağır ifadelerle suçluyor. Ha şimdi bu komünist başkanın da çok propagandasını yaptılar Türkiye'de. E, bazı kesimler nohut ekiyor, fasulye ekiyor diye çok güzel reklamını yaptılar. Adam e, geldi, şimdi ne oldu? Tunceli Belediye Başkanı oldu. Görüyoruz ilk icraatta bu ama buna izin verilmedi, verilmeyecek. Bunu da buradan duyuralım.
Evet. Sıradaki paylaşımımıza devam edelim. Stratejist Abdullah Çiftçi'nin bir paylaşımı. Beyaz Saray'ın bir açıklaması. Başkan seçim süresince, süresince olduğu gibi L G B T haklarına saygılı ve destekçi olmaya devam ediyor. Yine Abdullah Bey'in ikinci bir tweet'i var. L G B T Birleşmiş Milletleri planladı. Avrupa Birliği gündeminde iki bin sekizde girdi. Birçok devlet L G B T evliliğini serbest bıraktı. L G B T küreselcilerin bir projesidir. Devamında devam edelim aynı konuyla ilgili tweetlerimize. Ekrem İmamoğlu'nun bir tweet'i var. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı yaptığı dönemde kırlangıç Beylikdüzü'nün enerjisidir, renklidir, özgürlüğüdür, kırlangıç Beylikdüzü'dür.
Şimdi o kırlangıçın renkleri, evet.
Devam edelim. Devam. Ben son, son en son sözü veri, size vereyim. Yine Beylikdüzü Belediyesi'nin logosuna bak, logolarından birine baktığımızda aynı kırlangıcı görüyoruz. Sıradakiyle devam edelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu gibi gündeme gelen birkaç konu vardı. İşte e, uyuşturucuyla mücadele, mücadeleyle ilgili komisyon kurulsun dillendirildi. Oysa ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bu komisyon zaten vardı diye reddedildi. Bir de basına hiç yansımayan, İmamoğlu başkanlığında toplanan İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde C H P'nin e, komisyonlara yönelik verdiği önergeler A K P ve M H P üyelerinin de, e, oylarıyla reddedildi.
Şimdi
Bunlardan biri neydi?
hemen hemen hatırlatalım.
Eşcinsellik.
Orada şöyle bir oyun var Kemalettin.
Evet.
Birincisi sözde Cinsiyet Eşitliği ve Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu kurulsun. Yani bakın zaten İstanbul Büyükşehir Meclisi'nde Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu var. Başına cinsiyet eşitliğini ekliyor. Cinsiyet eşitliği dediği bu L G B T. Yani Türkiye'de eşcinsel evliliklerin yasal bir zemin kazanması için atılan, atılmak istenen adımlardan biriydi.
Evet.
O komisyonda kabul edilmedi. İlk icraatlarından biri de bu oldu. Ee, bunu da yani Türk aile yapısını, toplumsal yapısını derinden sarsacak bir e, girişim olarak değerlendirmek lazım. Sen de vurguladın. Orada zaten uyuşturucuyla mücadele komisyonu var.
Var.
Aradan yedirmek için, absorbe etmek için araya cinsiyet eşitliğini ekliyor.
Evet.
Asıl niyet orada L G B T'ye sıcak mesaj vermek.
Evet. Yine takipçilerimizden gelen bir tweet. Onu da yayınlayalım sıradaki tweetimizde. Ee, devam edelim.
Bu da İzmir'den galiba.
İzmir'de tabii İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sabri İşbilen'in bir tweet'i olma, e, şu an ekrana gelebilirse. Evet, bu izleyicilerimizin göndermiş olduğu e, bir tweet. Yunan medyası Rum diyor, rahatsız olmuyor. P K K bizim adayımız diyor, rahatsız olmuyor. FETÖ alenen oy istiyor, rahatsız olmuyor. Biz niye sessiziz diye sorunca Ekrem İmamoğlu mağdur oluyor.
Yani konuyu özetlemiş. Ee, sosyal medyada tweet atacaksan böyle tweet atacaksın.
Evet.
Ee, her şeyi almış özetlemiş işte. Biz de bunu geçen hafta da söyledik, bu hafta da söyledik.
Evet.
Ee, sen Selahattin Demirtaş'ın çizgisini beğeniyorum açıklamasını niye söyledin? Yunan medyası seni niye övüyor? Ee, H D P'nin e, ayrılıkçı unsurları seni neden destekliyor? Bu konularda hiçbir cevap yok ama ne var? Hep mağdurum, mağdurum, mağdurum.
Evet. Hızlıca sıradaki tweetimize devam edelim. Selda Soyer Hanım'ın bir paylaşımı var. Bu çok ilginç bir tweet. C H P'nin adayının kampanya ekibi güya röportaj yapıyor.
Hı, güzel.
Sıradan bir vatandaş gibi dini argümanlar kullanarak muhafazakar kesimin C H P adayını desteklediği algısını vermek için konuşan kişi C H P'li Esenyurt Belediye Meclis Üyesi Emine Polat. Çalmak, yalan söylemek özellikleri olmuş. O kadar yani acemice, e, çırakça hazırlanmış bir seçim kampanyası yürütüyorlar. Tamamı algıya yönelik. Çünkü baktığınızda C H P Esenyurt Belediye Meclis Üyesini sıradan bir vatandaşla sokak röportajı olarak yayınlıyorlar.
Evet. Şimdi adamlar oyunu her yönüyle oynuyorlar Kemalettin. Bakın orada ne oluyor? Muhafazakar kesime ya ben de AK Partiliyim ama işte oyumu e, C H P'ye vereceğim demeye dedirtmeye getiriyorlar. Geçen hafta bunu burada yayınladık. Canan Kaftancıoğlu ne diyordu? Bu diyor takiyedir diyor.
Takiyeden bıktık demişti.
Ben diyor bundan rahatsızım diyor. Yani kullanıyorlar. Şu an e, muhafazakarları kullanıyorlar. E, bu hanımefendi Sanki AK Partiliymiş gibi konuşuyor. Sonra ortaya çıkıyor ki C H P'nin Esenyurt ilçe üyesi değil mi?
Evet.
Galiba e, orada öyle bir görevi var. Her şey ortada.
Sıradaki, evet, sıradaki paylaşımımıza devam edelim. Bu hafta biraz hızlı gidelim dedik. yedi Vatansever isimli bir Twitter hesabı yedi ilde silahlı eğitim kampları vardı. Ne oldu o iş? Meral Akşener'in seçim öncesinde meydanlarda bas bas bağırdığı, elde ettiğimiz istihbarat bilgilerine göre e, yedi ilde silahlı devlet tarafından kurulan özel birliklerin olduğu, bunların ne amaçla kullanılacağı, bunlarla ilgili bir soru sormuş.
Evet. Şimdi Meral Hanım'a bu istihbaratlar nereden geliyor merak ediyorum. Geçmişte de kendisinin böyle istihbaratları var. Hatırlarsan siyaset sahnesine çıkışında da bir tarih vererek ben başbakan olacağım demişti. Ee, o da enteresandır. Yine S dört yüzlerle ilgili o akıllara ziyan e, iddia var ya Kemalettin, bir gazeteci hanımefendinin söylediği. O iddiayı ilk dile getiren de Meral Akşener'dir.
Evet.
Ee, hatırlarsak. Kendisinin yine bu Mart ayında sanıyorum S dört yüzleri sonra de, e, yörüngesi değişti. S dört yüzleri destekliyorum dedi. En son yine niye alıyoruz S dört yüzler dedi.
Dün bir açıklaması vardı.
Ha, e, yani enteresan, Meral Hanım'a bu istihbaratlar nereden geliyor?
Onu
Kim o istihbaratları veriyor? E, bence çok tartışmalı. E, yine ben hep bunu vurgularım yayınlarda.
e, evet.
Asıl önemli açıklaması nedir biliyor musun? yirmi dört Haziran seçimleri öncesinde bize birileri bir çatı adayın liderliğinde Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkmamızı istediler açıklaması çok önemlidir, bir kırılma noktasıdır. Üzerinde hiç durulmamıştır.
Evet diyoruz. Kısa bir reklam arası verelim. Reklamdan sonra tekrardan karşınızdayız. Evet, tekrardan sizlere merhaba diyoruz. Hızlıca Anadolu Ajansı'nın bir paylaşımı var. Onunla devam edelim. Kesin sonuçlara göre belediye başkanlıklarında AK Parti yüzde elli dört ile yetmiş altı, C H P e, özür dilerim AK Parti yüzde elli dört nokta yetmiş altı, C H P on yedi nokta yetmiş bir, M H P on yedi nokta yirmi, H D P dört nokta yirmi bir, İYİ Parti bir nokta yetmiş yedi, Saadet Partisi bir nokta elli beş.
Şimdi bu çok önemli. Bu tweet'i niye aldık Kemalettin? otuz bir Mart'tan beri şu propagandayı yapıyorlar. İşte AK Parti güç kaybetti değil mi? Artık Türkiye'de iktidar değişiyor. Ya tablo ortada işte. Yani Türkiye'de belediye meclis oyuna bakıyorsunuz, e, tablo böyle. Ülke geneline bakıyorsunuz böyle. yüzde elli iki oy almışsınız. Karşınızda beş tane parti bir araya gelmiş. yüzde otuz yedide kalmışlar. Bu sanıyorum belediye başkanlık seçimlerindeki istatistik.
Evet.
Kesin sonuçlar. E, hiçbir zaman kimse şunu unutmasın. elli iki otuz yediden büyüktür.
elli dört.
Arada dağlar kadar fark var. Yok, ben ülke genelindeki şeyden bahsediyorum. Alınan oydan bahsediyorum. Cumhur İttifakı yüzde elli iki. Kendisine Millet İttifakı adını veren partiler, H D P de dışarıdan destekliyor bunları, yüzde otuz yedi. İşte aradaki fark budur. Kimse, bir kez daha tekrarlayalım, mahalle baskısına teslim olmasın. Türkiye'de Türk milletinin, Türk seçmeninin gönlü nerede? Rakamlar zaten ortaya koymuş durumda.
Evet, değerli yorumlarınız için teşekkür ediyorum.